Opera hayatta yapmak istediğim, işte en çok mutlulukla yapacağım iş. Öte yandan ben rüyalarımda da opera görürüm sıklıkla.
Opera bir tutku.
En önemli, en yapı taşı diyebilirim benim için.
İçimdeki o sevgiyi bulma yöntemim galiba.
Sanatı eğer bir piramit olarak düşünürsek, piramitin en üst zirvesidir.
İzledim ve aşık oldum diyebilirim.
Bu işin devamı var. Ben bir yıllığına gidiyorum galiba Karlsruhe'ye.
Opera yarışması.